Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün liyakat puanı ne ve nasıl artırılır yazıyor. Onu göstereceğim size. Şimdi ne yapıyoruz? Liyakat puanı ne? Bak ben görüyorum buraya. Diyor ki liyakat puanı 60'tan az olduğu için çok oyunculuğa girilmiyor. Liyakat puanı nasıl oluyor? Geliyorsunuz abi buradan. Yani buraya giriyorsunuz. Bak buraya. Gördüğünüz gibi vurdum. Ha, tamam. Buradan buna seçiyorsunuz. Bunu bir dakika. Bunun bir dakika. Bu değil, yanlış yanlış. Ha, bu. Bak bu. Buna geldik. Bir dakika. Buna vurduk. Burada diyor ki kademelere giriyorsunuz. Burada diyor ki liyakat 54. Bende 54. 60'tan fazla olmalı ki yani ne olsun yani. Liyakat puanı ve nasıl düşüyor? Onu açıklayalım. Burada sual var. Ona basıyoruz. Açılsın abi. Evet. Diyor ki bak ben klasik modda oynadım. 2 geldi. Liyakat puanı 52 idi, 54 oldu. Evet. Girelim. Takım arkadaşımı öldürdüm ve şikayet edildi. 30 çıktı. Benden 30 çıktı. Takım arkadaşı ne sebepten oluyor? Bir dakika, sebebe giriyoruz. Buradan değil lan bu. Kuralları inceleye basıyoruz. Kuralları incele. Gördüğünüz gibi gidiyor. Her oyuncu 100 liyakat puanıyla başlar. 100 ile başlıyor. Uygunsuzluk davranışları liyakatı şu şekilde etkiler. Hile kullanan bir oyuncuyla takım kurma ilk vakuatta ceza verilmez. Ancak 7 gün süre içerisinde birçok vukuat varsa onu izleyen tüm vukuatlar için 15 likayt puan kaybedilir. Yani kurallar bu. Takım arkadaşını öldürmeye sistem tarafından tespit ilk vakuatta 10 likayt puanı kaybı. Gördüğünüz gibi ben de takım arkadaşımı öldürmüştüm. 30 çıktı ve beni şikayet etti. Kasten öldürdüm diye. <laughs> Kasten öldürdüm. 30 çıktı. İlk vukuatta 20 likayt puanı kaybı. 7 günlük süre içerisinde neyse neyse. Evet böyle. Nasıl arttırır? Bunu ben oynamıyorum abi. Nasıl yapayım diye soran olursa böyle yapıyoruz. Geliyorsunuz burada tekli oynayacağız. Bende 54 bak girilmiyor. Buna basayım. Gir. Liyakat puanı 60'tan az olduğu için oyuncular. Nasıl tekli oynayacağız onu da söyleyeyim. Bak mesela burada.
Tekli. Bak görüyorsunuz modlara. Mod var burada. Mod. Bir dakika böyle. Moda bastık. Burada diyor ki modlar falan var. Burada gördüğünüz gibi bir kişilik, 3 kişilik ve 2 kişilik var. Buradan geçiyorsunuz bir kişiliğe. Niye geçiyorsunuz? Tamam diyoruz. Onu da anlatayım. Çünkü siz yine takım arkadaşınızı öldürebilirsiniz ve öldürüldükten sonra da yine liyakatınız azalacak. O yüzden olmuyor bu. O yüzden tekliye basıyorsunuz. Tekliden sonra o başlığa basıyorsunuz. Bak ben oynayıp geleceğim. Böyle bir oynayalım sizle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynuyorum. Ben de bundan da istiyorum. Bana bundan ver lan. Ne güzel la. Bende yok ki. Bana bak. Benim kıyafetime bak bak. Buna bak, kıyafetime bak. Neyse arkadaşlar, bir bakın bundan bir yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi her modu oynayabilirsiniz. Mesela eğlence modunu da oynayabiliyorsunuz. Ama tekli. Her şeyde tekli. Liyakat puanınız 60'tan az olduğu sürece de tekli oynayacaksınız. Ama liyakat puanınız 60'tan çok olduktan sonra ne istiyorsanız oynayın lan, bana ne. Evet, şaka yaptım tabii ki de. Hadi başlasın bu oyun. Başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi geldim. Ben de 60'tan 54 olduğum için oynayamadım. O yüzden tekliye giriyorum. Burada niye düştüm lan ben? Evet, neyse tekliye girdim. Siz de tekliye girip oynayabilirsiniz ama asıl kurallar şimdi söyleyeceğim. Her istediği oyunda oynamak olmuyor lan. Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenin ve abone olun. İşinize yaradıysa da beğenip abone olun. Yaramadıysa işinize dislike atın. Yani kısaca söylüyorum, dislike atın. Bir haftadır video atmıyorum, biliyorum. Evet. Biliyorum, bir haftadır video atmıyorum çünkü yorgunum. Allah, sınavlar bizi yordu. Dın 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 dın. Gel abi. Şimdi bak. Dın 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 dın. Bana bir silah verin. Arkadaşlar bu arada benim gördüğünüz gibi elbisem yok. Elbisem yok. Yalnızım geldim buralarda. Evet. Gel aç kapıyı.
Bana silah lazım. Bana silah lazım. Aha arbalet. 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 Silahımızı da bulduk. Gidelim. Kanala abone olun, like atın. Çünkü atmazsanız Onur ölecek. Neyse arkadaşlar. Gel abi, gel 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 gel. Ben bunu kazanayım bir. Sizinle oynayayım. Arkadaşlar evet. Liyakat puanından geçtikten sonra size kurallar söyleyeceğim. Kural derken kural yok. Aslında oyunum yeni başlayanlar için. Şimdi gördüğünüz gibi ben oyun dışarısındayım. Gördüğünüz gibi motosiklet taktım. Git abi. Git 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 git. Gidelim. Oraya oradan geçtik. Ve birinci olmanın kurallarını söyleyeyim. Birinci nasıl oluyor? Bak şimdi. Söylüyor. Bir gelsin. Dın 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 dın. Yeah, nice, nice. Nice. Gördüğünüz gibi. Bana adam lazım. Adam, adam, adam. Orada git oraya. Hadi oraya. Birinci olmak istiyorsanız hiç kimden korkmayın. Yani silahınız var mı? Haydi birincisiniz siz. Yani öyle bir durum. Tabancanız varsa da bile yani merak etmeyin. Birincisiniz. Nasıl olacak o? Şimdi söylüyor. Gördüğünüz gibi motorumuz var. Motorla yolumuzu geçelim. Bir dakika. İnsan yok, adam yok. O yüzden vuramıyorum. Nice. Tamam, buradan düşsem ben öldürürüm değil mi? Öldü. Ha bak. Bak adam. Bak. Oha ananı. Yani gördüğünüz gibi bu böyle. Böyle birinci <laughs> olunuyor. Böyle. Ya bu neydi ya? Bu neydi lan? Pasta. Bak. Pasta. Pasta veriyor bize. Evet, bakalım puan geldi mi bize? 54'tü. Bir buraya. 55 olduk. Gördüğünüz gibi 54'tük, 55 olduk. Siz de böyle yaparak 55 olabilir. 55 neydi? 60'tan geçebilirsiniz. Bak tekli, eşli, takımlı. Bunu bilmiyorum ben. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, bu ne lan? Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenmeseniz de beğenmeyin. Dislike atın. Evet. Ama beğendiniz ya olsun. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.